İsrail Filistin'i kaç yıldan beri işgal etmiş, zulmetmiş. Ve dua ettik, Fetih Suresi okuduk, protesto ettik, elimize Filistin bayrağı aldık, gezdik, tweetlere yazdık, İsrail teröristtir, İsrail kötüdür, şöyle böyle yaptık. Ne faydası oldu?
Olmadı.
Daha çok İsrail büyümedi mi?
Gene lehini yapıyor.
Daha çok İsrail büyümedi mi?
Büyüdü.
İsrail'in on yıl önceki toprak toprağına bakın. Şu anki toprağına bakın.
On kat genişledi.
Daha da büyüdü.
Daha da büyüdü.
Daha da büyüyecek.
Aslında bu onların işine geliyor. Bizim pısırık olmamız onların işine geliyor. İsrail aynı şekilde Filistin'e ne yapmıştı? Hatta Kudüs'e
Keki de artık kolay olur.
saldırmıştı, işgal etmişti.
Evet.
Ve o dönemin başbakanı mı, Cumhurbaşkanı mı? Tam aklıma gelmiyor. Diyordu ki sabaha kadar uyuyamadım. Belki Müslümanlar gelir bizi buradan kovar diye, bize saldırır diye sabaha kadar uyuyamadım. O zaman Müslümanlar gitseydi İsrail'in, Yahudilerin nüfus sayısı belki bir milyonu geçmiyordu.
Geçmiyor.
O zaman. O zamanki Müslümanlar gitseydi şu an Filistin bu halde olmazdı.
Evet.
E şimdi bakın, şimdi biz böyle devam etsek, hala böyle konuşan varsa, bizler gibi hep konuşuyoruz ama eylem yok. Eylem olmazsa, biz Müslümanlar, Arap, Kürt, Türk, Çerkez, Laz ayrımı yapmadan tek yürek olursak, yarın büyük beladan kendi torunlarımızı kurtarırız. Unutmayın bu lafımı.
Doğru söylüyorsun.
Yarın torunlarımızı büyük beladan kurtarırız.
Evet.
Çünkü bu kavim Allah'a düşmanlık eden bir kavim. Bu kavim Allah'a hainlik eden bir kavim. Allah'ın sevmediği bir kavim. Allah'a karşı gelen bir kavim. Düşünün insanlar ne yapmaz? Geçen hastane bombaladı.
Evet.
Kadınları, çocukları şehit ettiler.
dört yüz yetmiş
Hocam
Bizler bir olmazsak, beraber olmazsak vallahi sonumuz hiç iyi olmayacak.
önümüzde felaketler daha çok.
Peki nasıl bir olacağız, beraber olacağız? Okuyacağız. Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti oku. Oku. Biz okumuyoruz. Hep dünya müptela olmuşuz. Hepimiz. Dünya sevgisi. Bana dokunmayan bin yıl yaşasın diyoruz.
Demeyeceğiz onu.
Diyoruz işte. Demiyoruz da yine bununla amel ediyoruz. Benim rahatım bozulmasın. Çocuğum var, eşim var. Onun çocuğu yok mu? Ya hocam işte bu Filistinler iyi değil, Arap'tır, şu bu. Sevmeyebiliriz. Ama bizim davamız İslamiyet'tir.
İslamiyet oldu mu biter.
Bizim davamız ilk kıblemiz Kudüs'tür.
Olur.
Bizim davamız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bıraktığı mirastır. Davamız budur.
Evet.
Yüce Rabbim bizleri muhafaza eylesin inşallah.
Amin. Amin.
Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyleyip bizleri ümmeti Muhammed'in yolundan ayırmasın inşallah.
Amin. Amin.